Türkiye Kupası'nda çeyrek final heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Bugün M K Ankaragücü Fenerbahçe'yi konuk edecek. Maç saat yirmi kırk beşte Eryaman Stadyumunda oynanacak ve karşılaşmayı Bahattin Şimşek yönetecek. Elbette ki her iki takım da bugün adını yarı finale yazdırmak için kıyasıya bir mücadele gösterecek. Lafı uzatmayalım, yanımda çok değerli bir konuğum var. Pro lisanslı teknik direktör ve Türk futbolunun elli yıldır içinde olan bir isim Celal Kıbrızlı şu anda bizlerle birlikte. Efendim, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Ee, sevgili Melike selamları iletmişti bundan evvelki bölümde. Ben de buradan Mahmut Aslan, Alparslan hocama selamlarımı, Yusuf Kenan Çalık kardeşime de sevgilerimi iletiyorum. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler hocam. Efendim, güzel bir başkent günündeyiz. Peki bugün nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Ya tabii ki zor bir maç olacak. Tek maç çünkü. Ee, doksan dakikada bitmezse on beşerden otuz dakika uzatma, sonra penaltılar. Ama ben doksan dakikada biteceğini e, öne sürüyorum. E, tabii ki burada e, Fenerbahçe'nin e, daha çok toplu oynayacağını ve oyunu yönlendireceğini, Ankaragücü'nün ise bekleyerek e, oyuna hakim, topu kazandığı zaman oyun hakimiyetini eline geçirmek için e, kanatlarını kullanarak, iki, tak, iki taraf sağ ve sol kanatları kullanarak e, ve dikine oynayacağı paslarla birlikte e, Ank- e, Fenerbahçe'yi zor durumlara düşüreceği görüşündeyim. Tabii siz bana ilk bölümde sormuştunuz e, Ali Sov'u. E, ben bu maçta bir gene bir çıkış yapacağı düşüncesindeyim. E, bir de e, tabii ki Emre Hoca'nın e, e, Kayseri maçından sonra istifası, başkan ve yönetimin tekrar Emre Hoca ve teknik ekibe devam etmesi hem Emre Hoca için bir moral motivasyonu hem de takım oyun içindeki oyuncuların üstünde bir motivasyon e, verdiği inancındayım. E, tabii ki e, bizler falcı değiliz ama e, oyunun akışını e, düşündüğüm zaman hava şartları da çok müsait futbol oynamaya. E, her iki takımın da e, arzusu, isteği yarı finale çıkmak olacaktır. Çünkü buradan e, e, bir kere şunu e, belirtmek istiyorum tekrar e, şey e, içinde e, Aspor'un ve A T V'nin bu maçları şifresiz olarak vermesi de e, de, olayın diğer farklı bir artı boyutu.
Hı hı, tabii.
E, tabii buradan e, herkes e, bu konuda e, teşekkürlerini sunuyor. Buraya çıkacağım belli olduktan sonra söylediğim kişiler de bunu e, dile getirmemi söylediler. Hem kendi açımdan hem de o taraftarlar açısından, futbolun içinde olan seyirciler tarafından da bunu söylemek istiyorum. A T V ve Aspor'a da, ailesine de, Turkuaz Medya grubuna da buradan şifresi verdikleri için de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ee, şimdi Renktaş iki takımın son maçlardaki durumunu nasıl değerlendirirsiniz peki?
Ya Fenerbahçe takımı ligde e, e, Ali Koç, Sayın Ali Koç döneminden beri şampiyonluk yaşayamadı. Bir şampiyonluk yaşamak istiyor. E, Bu tarafa döndüğümüz zaman Ankaragücü tarafı e, olaylardan dolayı beş maç seyircisiz oynadı. Bu da Ankaragücü için bir e, eksi puan olarak hanesine yazdı. Çünkü Ankaragücü e, takımı taraftarıyla bütünleşen, taraftarıyla e, futbola zevk veren bir takım. E, ki ben bugün onu yaşayacağımızı düşünüyorum. E, yıllardır iki takım da birbiriyle mücadele ediyor ligde ve kupada. E, bin dokuz yüz yedide kurulmuş bir Fenerbahçe futbol takımı, bin dokuz yüz on yılında kurulmuş bir Ankaragücü Makine Kimya Endüstrisi Ankaragücü Kulübü. İki kulübün de birbirine oynadığı mücadeleler var. Ee, Ankaragücü takımı bin dokuz yüz seksen seksen bir yıllarında e, kupayı kazandı ve zamanın Cumhurbaşkanı tarafından da kazandığın e, Süper Lig'e, e, yani şimdiki adı olan Süper Lig'e alındı. E, Fenerbahçe futbol takımı ise kupayı e, kazan, o da kazanan bir takım ve kupada şimdi e, çeyrek final, yarı final ve final oynanacak. E, buradan kazanan takım diğer taraftan gelecek. Beşiktaş Konyaspor galibiyle birlikte yarı finalde eşleşecekler. Diğer taraftan da tabii baktığımız zaman Galatasaray ve Karagümrük, oradan galip gelen e, Trabzon Başakşehir galibiyle birlikte yarı finalde mücadele ve finalde buluşacaklar. Tabii zevkli oluyor, kaliteli oluyor. Şimdi baktığımız zaman tabii ki dört tane büyük diye saydığımız takım e, devam ediyor yoluna. Bunun yanı sıra diğer e, tekrar mesela Başakşehir takımı, e, ligimizde şampiyon olan diğer takım. E, ligimize renk katan bir Karagümrük takımı var. E, Konyaspor takımı ve Ankaragücü var. E, ben bugünkü maça bak, dönüp baktığım zaman e, maçın ben kaliteli olacağını düşünüyorum. Ve son haftalarda iyi grafiğe gitmeyen ama son haftalarda ki bütün maçları seyrediyorum. E, maçın hakemi FIFA kokartlı Bahattin Şimşek üstüne koyarak devam ediyor. Bugünkü müsabakada da ben e, gene e, yönettiği maçtan ilk başta kendisinin zevk alacağını düşünüyorum. Sonra da oynayan oyunculara zevk katacağını, tribündeki bulunan seyircilerin e, zevk vereceğini ve televizyonları başından e, izleyenlere zevk vereceğini düşünüyorum. Ve benim e, görüşüm bir teknik adam olarak şu: hakem kendisini maçta unutturan kişidir. Eğer bugünkü maçta da hakem kendini sahada unutturursa, e, çok koşarsa, iyi açılardan maçı takip ederse hem problemlere e, sebebiyet vermez hem de maçı en iyi şekilde yöneteceği düşüncesindeyim. Tabii ki V A R sistemi çıktı. İşte o yarı V A R var, işte yapay zeka var. Var, var, var da var. Yani bunların hepsini de baktığımız zaman bunları yapan insan. İnsan e, hata yapmaz mı? Hata yapar. Bizim hata insanlar için. Hatalar da olacaktır. Ama hatalar yıkıcı olmasın, hatalar yapıcı olsun diyorum. Ve her iki takımımızı da ben e, bugün burada çok güzel e, seyredenlere hem stadyumda hem televizyon başında iyi bir müsabaka seyrettireceklerine ve zevk katacaklarını Gösterecekleri oyun temposuyla zevk katacaklarına inanıyorum. E, ben şu favori, bu favori demek istemiyorum. Her iki takımımıza da tekrar fair play kuralları içinde başarılar diliyorum.
Efendim, M K Ankaragücü'nün beş maç seyircisiz oynama cezasına ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bizler de o cezalı olduğu dönemde Ankaragücü'nün maçları takip ediyorduk. Gerçekten de o ruh, o maç heyecanı hissedilmiyordu. Kesinlikle taraftar bu işin bir parolası diyebiliriz. Yani o heyecanı gerçekten taraftarla yaşıyor.
Tabii seyirci, e, seyirci işin güzel rengi, çiçeği, e, her şeyi yani seyirci. Ama tabii seyircimizin de e, taraftarımızın da bilinçli olması gerekir. E, yani e, tabii ki bazı e, stadyumlarda, onlar isimlerini vermeyeyim. E, maalesef tabii hem e, hakem üstündeki baskı kurma, hem e, rakip takım üzerindeki oyuncular üstünde baskı kurmak için hem ıslıklarla hem e, tezahüratlarla bir baskı kurmak istiyorlar. Bu da olayın daha farklı bir rengi, boyutu. Onun için bunlar olacaktır. Zaten bunlara kulağını tıkayan e, hakem, bunlara kulağını tıkayan oyuncular öne çıkan e, şahsiyetlerdir. Ben de bugünkü maçta hakemlerin de bu işlere kulaklarını tıkamalarını, oyuncuların da tribünlerden gelecek o tezahüratların güzelini almaları, kötü tezahürat inşallah olmaz ama kötü tezahürat da olursa da onlara kulaklarını tıkamayı tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür, teşekkür ederiz efendim. Evet, pro lisanslı teknik direktör ve elli yıldır e, futbol sektörünün içinde olan değerli bir isim Celal Kıbrızlı bizlerle birlikteydi. Belirttiğimiz gibi maç heyecanı yirmi kırk beşte başkent Eryaman Stadyumunda olacak ve bizler de maçı heyecanla beklediğimizi belirterek sözü başkentten şimdilik İstanbul stüdyolarına bırakalım.